Değerli basın mensupları, Türkiye Barolar Birliği'nin ve seksen Baro'nun bugün saat on üçte e, yapılmak istenen düzenlemelerle ilgili hazırlamış olduğu basın açıklamasını ve her baronun da kendi düşüncelerini ifade edecek şekilde hazırlamış olduğu basın bildirisini sizlere okuyorum. Basına ve kamuoyuna, değerli meslektaşlarımız, kamuoyunda barolar ve meslek örgütlerinin yapısının yasal düzenleme ile değiş-, değiştirileceği hususu basına yansımıştır. Ancak gerek Adalet Bakanlığı'nda gerekse Türkiye Barolar Birliği'nde böyle bir çalışma olmadığı belirtilmiş olmasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması ile bu husus ülke gündemine girmiştir. Ancak bugüne kadar bu husus ne Birlik Başkanımız Metin Feyzioğlu ne de seksen Baro Başkanı ile görüşülmüş durumdadır. Geçtiğimiz hafta Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ve aralarında şahsımın da bulunduğu otuz bir Baro Başkanı, Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül ve Kamu Denetçiliği Kurumu Başkanı Sayın Şeref Malkoç ile on dokuz Mayıs ve bir Haziran tarihli Türkiye Barolar Birliği ve seksen Baro'nun ortaklaştığı basın bildirilerinde ortaya koyduğu kararlılık doğrultusunda görüşmüş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerle de görüşme yapılarak düşüncelerimiz anlatılmıştır. Bugüne kadar avukatlık kanunu üzerinde yapılacak değişiklikle ilgili ne Türkiye Barolar Birliği ne de barolarla bir bilgi paylaşılmıştır. Basına yansıyan bilgilere göre çoklu baro sistemi yargı, yargı camiamıza çok zarar verecektir. Bilindiği üzere Türkiye Cumhuriyeti üniter bir devlettir. Kuvvetler ayrılığının ilkesi yargı kısmının üç, üç kurucu unsurundan biri olan savunma makamı olup savunmanın örgütlendiği yer barolardır. Nasıl ki tek vatan, tek bayrak, tek millet ise tek de baro olmalıdır. Nasıl ki çoklu mahkeme, çoklu savcılık, çoklu yargıtay, çoklu anayasa mahkemesi olamaz ise çoklu baro da olmamalıdır. Aksi takdirde siyasi düşüncesini, etnik kimliğini ve mezhebine göre baroların kurulması söz konusu olacaktır. Bu durumda ülkemizin üniter yapısına aykırı birçok oluşumların önünü açacaktır. Yine çoklu baro olması halinde yargıçların ve savcıların iradeleri de etkilenmiştir, etkilenecektir. Birçok yargıç ve savcı avukatın bağlı olduğu baroya göre karar vermesi halinde bu durumdan en çok yargı camiası zarar görecektir. Ekonomik olarak zor durumda olan halkımıza ücretsiz hukuki yardım sağlayan adli yardım ve C D K sistemleri bozulacaktır. Yönetimlerde ve delege seçimlerinde nispi temsil uygulamasında kabul etmek mümkün değildir. Nispi temsil uygulandığı takdirde baro yönetimlerinde yönetim zafiyeti oluşacağı gibi temsilde adalet düşüncesi de zarar görecektir.
Bir devletin demokratik niteliğinin göstergesi olan hukuk devleti ve evrensel hukuk ilkelerinin tüm kurumları ile işler, hale, işler halde olmasından geçer. Hukuk devleti ancak güçlü, bağımsız ve taraf, tarafsız bir yargı erkinin varlığıyla hayat bulur. O nedenle Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini Anayasanın yüz otuz beşinci maddesine aykırılık teşkil eden bu tasarı aynı zamanda Cumhuriyetimizin köklü kuruluşlarından biri olan baroların da demokratik yapısını bozacak, baroları işlevsizleştirecektir. Eğer bu düzenleme geçer ve barolara tanınan Avukatlık Kanunu'nun yetmiş altı ve doksan beşinci maddelerinde yer alan hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını savunmak ve korumak maddeleri de kaldırılırsa, kadına yönelik şiddette, çocuğun cinsel istismarında, adil yargı hakkında, adil yargılama hakkında, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasında, işkence ve kötü muameleye karşı mücadelede, demokratik ve laik düzeni savunmada, doğanın talan edilmesine karşı açılacak çevre davaları ve buna birçok benzer davada halkımız savunmasız kalacaktır. Getirilmek istenen tasarı avukatların sesini kesme tasarısıdır. Unutmayalım ki avukatların sesi kesilirse yurttaşların nefesi kesilir. Saygılarımızla Tekirdağ Barosu Başkanlığı. Basın açıklamamız son bulmuştur. Çok teşekkür ederiz katılan.